Yüz otuz gün oldu, Gülistan Doku nerede?
Başla.
Gülistan Doku tam yüz otuz gündür kayıp. Son görüldüğü yere ait video çözülsün ve Gülistan Doku bulunsun.
Gülistan Doku yüz otuz gündür nerede?
Gülistan Doku yüz otuz gündür kayıp.
Munzur Üniversitesi öğrencisi Gülistan Doku beş Ocak gününden beri kayıp. Gülistan Doku'dan yüz otuz gündür haber alınamıyor. Şüphelinin babasının polis olması hem de dosyanın babanın görev aldığı asayiş şubeden yürütülmesi eski etkin bir soruşturma yürütülmediğine dair kaygılar uyandırmaktadır bizde. Talebimiz şüphelinin tutuklanması, etkin ve adil bir soruşturma yürütülmesidir. Gülistan Doku bulunsun.
yüz yirmi dokuz gündür kayıp bir genç kız. Umutları olan üniversite öğrencisi bir kızımız. Düşünebiliyor musunuz? Hepimizin kızı, kardeşi veya yakını olabilirdi. Bir anda kayboldu. Akıbeti bilinmiyor. Kuş uçsa izini takip eden devlet yüz yirmi dokuz gündür kayıp Gülistan Doku'yu bulamıyor. Birçok soru işareti var. Şüpheliler korunurken Gülistan için etkin bir çalışma yürütülmüyor. Tekrar söylüyoruz. Gülistan intihar etmedi, kaybedildi. Şüpheliler yargılansın. Bir anneyi umutsuz bırakıp her gün barajın sularında bekletemezsiniz. Gülistan Doku nerede?
Sevgili dostlar, Gülistan Doku yüz otuz gündür kayıp. Lütfen unutmayalım. Arama çalışmalarını sürdürelim, destek olalım.
Bugün kaybedilişinin üzerinden tam yüz otuz gün geçti ve bizler Gülistan Doku nerede diye sormaya devam ediyoruz. Etkili bir arama ve soruşturma yürütülsün. Baraj kapakları açılsın, görüntüler incelensin ve çözülsün, Gülistan Doku bulunsun.
yüz otuz gündür Gülistan nerede?
yüz yirmi dokuz gündür ailesi, sevdikleri, kadın örgütleri soruyor. Hep birlikte soruyoruz. Gülistan Doku nerede? Neden şüphelilerle ilgili ifadeler alınmadı? Neden ayrıntılı bir soruşturma, araştırma başlatılmadı? Soruyoruz ve sormaya devam edeceğiz. Gülistan Doku nerede? Bir arkadaşımızı daha kaybetmeyeceğiz. Haykırışlarıyla yıllardır mücadele ettik ve mücadele etmeyi sürdüreceğiz. Gülistan Doku bulununcaya kadar sesi olmaya, bu sesi hep birlikte yükseltmeye ve bu soruyu defalarca sormaya devam edeceğiz. Gülistan Doku nerede?
Yüz otuz gün oldu. Gülistan Doku nerede?
yüz otuz gündür Gülistan Doku nerede diye haykıran yüz binlerce insan var. Ailesi merak içinde. Baraj kapaklarının boşaltılmasını ve aramanın bu şekilde yapılmasını talep ediyorlar. Şüphelinin yurt dışına kaçmasına göz yumulduğu, araştırmanın nitelikli olarak devam etmediğini gördüğümüz bu soruşturmada Gülistan Doku'nun bulunması için her türlü çabayı sarf etmeye devam edeceğimizi beyan ediyoruz. Ve tekrar soruyoruz. Gülistan Doku nerede? yüz otuz gün oldu.
Merhabalar. yirmi bir yaşında genç bir kız, Gülistan Doku. Dersim'de dört aydan fazla bir süredir kayıp. Ne yazık ki Gülistan'ı bulmak için etkili bir süreç yürütülemedi. Gülistan'ın kaybolmasından sorumlu olduğu düşünülen kişinin korunduğu şüphesi var ayrıca. Bu kişiyle ilgili ciddi bir soruşturma yürütülmediği gibi e, polis olan ailesinin bir başka kente atanması e, bu yöndeki şüpheleri daha da güçlendirmiştir. Gülistan'ın barajda intihar etmiş olabileceği belirtiliyor ancak maalesef barajda da etkin bir arama yapılamadı. Madem Gülistan'ın bir cinayete kurban gitmediğini söylüyorsunuz, o zaman barajı boşaltarak Gülistan'ın ailesi başta olmak üzere kamuoyunda bu konuda oluşmuş kuşkuları giderin. Gülistan'ın ailesi ısrarla baraj suyunun boşaltılmasını istiyor. Canlılara zarar vermeden bu yöntemi uygulamanın mümkün olduğu söyleniyor. Bu talep yerine getirilmeli hem de zaman yitirilmeden. Gülistan'ı bulmak için tüm imkanlar seferber edilmelidir. Bu konuda Dersim halkı başta olmak üzere tüm kamuoyunu duyarlı olmaya çağırıyorum.
Gülistan Doku yüz otuz gündür nerede?
Îro sed û sî roj in Gülistan Doku winda ye. Em jî pirs dikin, Gülistan Doku ku derê ye?
Tam yüz otuz gün oldu. Gülistan Doku nerede?
Tam yüz otuz gün oldu. Bizler merak ediyoruz ve soruyoruz. Gülistan Doku nerede?
Yüz otuz gün oldu. Gülistan Doku nerede?
Dersim'de yüz otuz gündür kayıp olan Gülistan Doku nerede? Baraj boşaltılsın, Gülistan bulunsun.